Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gördüğümüz güzellikleri paylaşmaya devam ediyoruz biz. Rüya gibi bir ülke, masallardaki gibi bir yolculuk yaşadık. Almanya'da hayat İsviçre'de. Avusturya'dan, Liechtenstein'dan sonra İsviçre'ye, Walensee'ye götürdü yollar bizi. Yeşilin her tonuna, heybetli dağlara hayran kaldık. Hele turkuaz rengi gölü gördüğümüzde aşık olduk resmen. Her sabah bu manzaraya uyanma hayalleri kurmaya başladık bile. Huzur, sessizlik, doğa, aşk, İnsan ne ister ki başka? İsviçre'de tren gelir hoş gelir, ordunun dereleri, dağlar dağlar, şarkılarını, türkülerini aralara sıkıştırarak keyifli araba yolculuğumuzu gemiye atlayarak suyun üstünde olmanın verdiği huzurla devam ettirdik. İlk yüzme molamızı vermeden suya girebileceğimiz bir yer aradık. Bu sırada taşlı küçük yollar karşıladı bizi. Sağımızda, solumuzda güzel bahçeler, harika evlerle dolu küçük bir yerleşim yerine geldik. Bu arada yolun kenarında şemsiye altına bırakılmış, sevgiyle yapıldığı her halinden belli reçeller, ballar, çeşit çeşit peynirler, şaraplarla karşılaştık. İnsanlar ürettiklerini yol kenarına, altına fiyatlarını yazarak ve yanına küçük bir kasa bırakıp satışa sunmuşlar. Sadece güvene, insanların kalplerinin güzelliğine kalmış bir alışveriş sistemi. Ve işte o an, bu tertemiz içme suyu kalitesinde dağlardan inen buz gibi suyla buluşma anı. Tuna'ya oldukça soğuk gelen suya ben tabii ki hiç düşünmeden atladım. Suya doyamayıp gölün diğer tarafında başka koy bulup balıklarla yüzmenin keyfini yaşadım. Bizleri takip etmeyi, beğenilerinizi bırakmayı unutmayın lütfen. Sizce bundan sonraki rotamız Avrupa'da neresi olmalı? Şimdi sizleri bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.